Karşılaşmasını geçiyoruz. Giants G2 seçim ve yasaklama ekranına acaba hangi şampiyonlar yasaklanacak? G2 Elise yasaklamış. Diğer tarafta ise işte geçen özür diliyorum, dün 3'te 3 yapan bir Rammus yasaklaması geliyor G2'ye karşı. Bir diğer yasaklama ise Fiora.
Ki Fiora'nın son dengelemelerden sonra biraz daha revajdan düştüğünü söyleyebiliriz ama yine burada G2 ekibi smittyj'nin dünkü performansından biraz etkilenmiş olsa gerek. Direkt buradan o etkiyi ortadan kaldırıyor ve Corki de meta'nın gayet...
Perkz'ün de çok iyi oynadığı bir şampiyon.
Evet.
Çok düşük bir yasaklama yüzdesi olan Gragas'ı yasakladı bu arada G2. Gerçi son 3 haftadır metada çok fazla kendinden adından söz ettiren Gragas ilk zamanlar pek fazla oynanmıyordu ama 6.3 yaması ile birlikte o gelen dengelemeyle, hatta güçlendirmeyle birlikte diyelim.
Ki burada Wisdom yapılmış bir saygı saklaması da olabilir bu. Eğer rakip takım oyuncuları Wisdom'ı tanıyorlar ise.
Hı. Ve bir Lucian geldi.
Bekleyip göreceğiz. Ve Lucian, evet.
Şu anda Kalista açık.
Ama evet.
Ama Nidalee'yi direkt olarak kilitledi G2.
G2 burada Nidalee'yi kilitledi. Öbür tarafta ise Giants ekibi ise şu an Kalista'nın üzerinde duruyor ve Kalista da geldi. Belki burada G2 ekibi bir dürtme kompozisyonuna gidebilir Nidalee'yi kullanmak için.
Evet. Dürtme kompozisyona gidebilir ama Corki yasaklı. Orta koridora
Yani orta koridora dürtebilecek herhangi bir veyahut da savaş başlayabilecek bir şampiyon alabilirsiniz ki Lissandra da hafif de olsa bir dürtme yeteneğine sahip. Yani çok az da olsa.
belki nişancıdan alabilirler Ezreal alıp.
Olabilir. Evet, o da olabilir ki Ezreal'in 6.4 yamasında biraz ultisinin bekleme süresinin arttığını söyleyelim.
Ama o da gerekiyordu çünkü oyunun ilerleyen safhalarında 20 saniyede bir neredeyse ulti atıyordu her minyon dalgasına.
Kesinlikle. Onun değişmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi şu, çünkü rakip takımdan herhangi bir oyuncu o koridora gitmesi gerekirken Ezreal'in olduğu takımdaki oyuncuların oraya gitmesine gerek bile kalmıyordu zaman zaman.
Evet.
Ve hani bu size Baron'da bir avantaj sağlıyordu. Baron etrafında bir avantaj sağlıyordu. O yüzden bunun için ufak bir dengeleme gelmesi bence gayet normal.
Ve Braum'dan bahsetmiştik. Hatta Hybrid'in Braum'undan bahsetmiştik. Giants ekibi rakibine belki de bırakmamak için bu seçimi yaptı. Çünkü şu anda Alistar'a çıktı ama Hybrid acaba dünkü gibi Bard mı oynayacak? Şu anda Bard'ın üzerinde duruyor çünkü Trick.
Yasuo gösteriyorlar ama ben pek <laughs> geleceğini zannetmiyorum. Özellikle de ormanın Nidalee olduğu bir oyunda. Ve Janna. Belki bir Caitlyn görebiliriz nişancı pozisyonunda. Ama orta koridora eğer bir şey alacaksalar muhtemelen bu da Lissandra'dan yana olabilir diye düşünüyorum.
Ama evet, Ezreal ve Thresh'i kilitliyor bu arada. Dürtmeye daha yatkın bir kompozisyona doğru gidiyor gibi G2.
Yani şu var G2, şu an G2 ormandan onlar için herhangi bir kitle kontrol efekti gelmesi söz konusu değil. Çünkü Nidalee olduğu için muhtemelen üst koridorda tekrardan bir Nautilus görebiliriz.
Evet. Hı.
O açığı kapatmak adına.
Hatta orta koridorda biraz kitle kontrolü olan bir şampiyon olabilirler.
Kesinlikle. Quinn açık hala, onu da söylemek lazım.
Hı.
Şu anda Giants'ın iki seçimi. Orada Lee Sin ve Poppy kilitlendi. Muhtemelen Poppy'yi üst koridorda, Lee Sin'i de ormanda göreceğiz. Orta koridor seçimini sona bıraktı Giants. Rakibine karşı bir seçim yapmak istiyor.
xpepii rahatlatmak istiyorlar. Rahat bir oyun geçirmesini istiyorlar.
Bunu çoğu zaman yapıyor zaten Giants.
Evet ki bu, zaten genel taktikleri bu zaten <laughs> Giants ekibinin. Hani xpepii yola girsin, skor alsın, bizi taşısın. Ama oyun ilerleyen dakikalarında işler öyle yürümüyor.
Ve şu anda Nautilus'u gösteriyor G2 ekibi. Senin de dediğin gibi üst koridora bir kitle kontrolü ihtiyaçları var. Bu arada Nautilus Kore Ligi'nde orta koridorda çok fazla oynanıyor. Bilmiyorum denk geldim mi? Acaba G2 da böyle bir şey yapar mı? Tank eşya dizilimiyle orta koridorda Nautilus ben birkaç kere denk gelmiştim.
Yalnız Yasuo gelirse biraz sıkıntı.
Bu arada Lulu açık.
Yani Yasuo gelirse biraz sıkıntılı olur. O yüzden Nautilus Lulu tercihi bence şu an G2 ekibi çok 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 güçlü iki seçime sahip oldu direkt. Ve Lulu'yu unutturdular bu arada arada.
Evet, ben de unutmuştum Lulu'yu açıkçası. Orta koridora böylelikle Lulu geliyor.
Şimdi dürtme potansiyelleri var. Minyon dalgalarını bertaraf etme potansiyelleri var. Takım savaşı başlatma potansiyelleri Thresh ve Nautilus'tan var. Ama en büyük sıkıntıları kule kuşatmalarında olacak. Çünkü Ezreal menzil düşük bir şampiyon. Yine Lulu kısmen menzil düşük bir şampiyon. Yani diğerle o mesafeye giremezsiniz. Hani cezalandırırlar. O yüzden bu takımın kesinlikle ve kesinlikle bir şey alması için dürtmesi gerekiyor.
Evet. Bakalım Giants şimdi son seçimine hangi şampiyondan yana kullanacak ve Azir gösteriyor şu anda Godfred. Son 10 saniye kaldı. xpepii'nin 3. haftada veya 4. haftada Azir oynadığını görmüştük. Ve çok şaşırmıştık açıkçası Azir oynadığına. Çünkü hiç kimsenin oynamadığı ve Azir kilitlendi bu arada. Orta koridorda da xpepii'yi Azir oynarken göreceğiz.
Ama Lulu biraz sıkıntı çıkaran bir şampiyon orta koridorda Azir'e, bunu söylemek lazım. Özellikle erken seviyelerde Azir Q'sunu kullandıktan sonra o askeri yanından geçip gidip Lulu normal saldırılarla o takasa girdiğinde çok avantajlı bir şekilde çıkabiliyor. O yüzden xpepii'nin işi hiç kolay olmayacaktır ortada. Sihirdar büyüsü olarak ışından taraftarı değilim açıkçası. Bakalım xpepii bunu değiştirecek mi? Hani agresif oynaması gerekiyor çünkü Lulu karşısında durmak için.
Ama tutuştur da çok Azir'in anatomisine uymayan bir sihirdar büyüsü. Belki şifa tercih edebilir. Biraz daha defansif.
Yani şifa olabilir. Belki Thresh'in ölüm cezasına karşı bir arındır olabilir.
Arındır.
Ki çünkü takımının gerçek anlamda ayakta durması için xpepii'nin yani Azir'in ayakta durması gerekiyor. Azir faktörü ortadan kalktıktan sonra hani bu takım gerçekten hasar potansiyeli olarak çok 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 aşağılara düşecek.
Evet, peki bu karşılaşmada bu arada koçlar da el sıkışıyor. G2 kuşkusuz ki favori ekip ama seçim yasaklamadan sonra sen hangi takımı daha üstün görüyorsun?
Ya açıkçası o Nautilus Lulu ikilisi ya oyunu kazandıracak potansiyele sahip tabii doğru kullanıldığı şekilde. Ama genel olarak iki takımın da kompozisyona baktığım zaman sanki şu anki meta'ya da göz önüne aldığım zaman o dürtme kompozisyonları biraz daha bir adım önde gibi diğer kompozisyonlara karşı, tabii rakip takım arkanıza sarkmadığı sürece. O yüzden ben G2'nun kompozisyonları bir adım önde görüyorum Giants kompozisyonuna karşı.
Evet, bu arada ekranda da şu anda şampiyonları ve oyuncuları görebiliyoruz. Açıkçası G2'nun sanki biraz hasarı az gibi takım savaşı çıkarsa eğer. Diğer tarafta ise rakibin dürtmesini görüp, dürtme kompozisyonu gideceğini görüp savaş başlatabilecek şampiyonlar aldı.
Kesinlikle.
Bakalım Giants bunu kullanabilecek mi? Çünkü bu karşılaşma onlar için çok önemli ve günün ilk maçına geçiyoruz. G2 Giants, mavi tarafta G2'yu, kırmızı tarafta ise Giants'ı izleyeceğiz. Şu anda G2 ekibi 5 kişilik bir ekiple nehrin üst tarafına doğru ilerledi.
Seviye 1'de hem Thresh hem Nautilus'u kullanmak istiyorlar.
Ve korkusuz bir şekilde ilerliyorlar.
Orada
İlk totemi de almayı başardı. Totem altını da Tri'ye gidiyor.
Trick'le <laughs> direkt orada ekstradan 1 milyon sayısıyla başlamayı başardı.
Evet. Orada Emperor'ın üzerine bir ses dalgası var. Canının yarısını aldı orada. Lee Sin ama o da bir hayli canını kaybetti. Burada totemini atıp G2 ekibi oradan çıktı ama buna bir karşılık vermedi Giants. Aynı şekilde alt koridora gidip onlar da totem bırakabilirdi.
Onu yapmak yerine buradaki ufak çaplı takım savaşına yardım etmeye çalıştılar ama o Wisdom'ın canı bayağı bir azaldı yalnız.
Ya.
Orada bir mızrak daha tutarsa
Ve şu anda çok geri kalacak çünkü dakika 1.30. 1.50 gibi kampına ulaşacak ve tek başına almak zorunda kalacak. Bir şey daha ekleyeceğim. Lee Sin tek başına ormana başladığı zaman çok fazla can kaybeden bir şampiyon.
ve bir de şu var, siz güçlendirmenizi geç aldığınız için ikinci güçlendirmelerde onunla doğru orantıda daha geç çıkacak.
Hı.
Bu da size o ufak takaslarda zarar uğratabilir.
Şu anda ekranda da az önce anahtar kabiliyetleri gördük. Şimdi Emperor alt koridora doğru ilerliyor. Rakibi üst tarafta görünce bir koridor değişikliği istediler.
Evet. Kalista ve Braum ikilisi çünkü çok erken safhada gerçekten çok sıkıntılı bir ikili. Özellikle Thresh ve Ezreal'e karşı ki Ezreal'in oyunun erken safhalarında yaptığı ejder tercihleri kesinlikle ona bir hasar kazandırmıyor. Bu yüzden bu ikiliden kaçarak G2 ekibi strateji anlamında çok iyi bir iş başardığını söyleyebiliriz.
Evet, şimdi Godfred de karşı ormanı şöyle bir kontrol etti. Orada orta koridorda iki şampiyon da iki oyuncu da iksirlerini basmış. Yalnız Trick
<laughs> Orada mavi güçlendirmelerinin ufak olanını çalmayı başardı.
hatta rakibi de oradan kovdu.
Çünkü alt koridorda hem Thresh, Ezreal ikilisi oraya yakındı, bir de Nautilus'u gördüğü için oradan ayrılmak zorunda kaldı ve mavi güçlendirmeyi böylelikle almayı başaracak. Ama aynı şekilde de rakip mavi güçlendirme duruyor.
Evet.
Onu da Lee Sin Poppy ile birlikte gidip alacaktır.
Acaba orada ilk yolları kırmızı güçlendirmeye mi olacaktır? Evet. Burada Lee Sin direkt kırmızı güçlendirmeye girdi. Ama bu kuleye de bayağı bir hasar vermeyi başarmış burada G2 ekibi. Muhtemelen diğer kuleye daha yeni yeni hasar vermeye başlıyor burada Giants ekibi. Biraz geride kaldıklarını söyleyebiliriz.
Hatta minyon dalgasını da kontrol edememişler.
Evet. Herhangi bir minyon dalgası da yok.
Daha minyon dalgası ufak haritadan baktığımız üzere yeni geliyor. Yalnız oradaki 6 minyon o kuleyi almak için yetmeyebilir.
Belki bu Lee Sin, Wisdom'ın gelmesiyle beraber bir işler başarabilirlerdi ama Wisdom da orada kendi kırmızı güçlendirmesini aldığı için bu ittirmeye katılamamıştı. Bunu da söyleyelim. Şu var. İki ormancı şu an bu kule ittirmesine yardım etmiyor. Ekstradan kamp alan taraf burada trick oldu. Minyon sayılarına şu an en az 3 minyon sayısı kadar da önde. Ve kendi ormanlarını dönmeye devam ediyor iki ormancı. Genelde bizim gördüğümüz senaryo şu oluyordu. Bir güçlendirmeyi aldıktan sonra direkt diğer 3 şampiyonun yanına katılıp ilk kuleyi almak oluyordu ama iki takım da burada bundan biraz feragat etti.
Evet, şimdi Wisdom'da karşı ormanda mavi güçlendirmeyi çaldıktan sonra Gromp alıyor. Bu arada Kikis alt tarafta kuleyi aldıktan sonra minyon dalgalarını kendilerine ittirmesini istemedi. Direkt olarak ikinci kuleye kadar itiyor minyonları.
Evet. Bakalım oraya herhangi bir cevap gelecek mi Giants ekibinden?
Orada xpepii de orta koridoru ışınlanını kullandı. O da minyonda biraz geri düşmüş. Senin de bahsettiğin gibi o Lulu'nun dürtmesi canını sıkmış gibi görünüyor XPP'nin.
Bu arada tırpan almış ilk Emperor üstüne gittiğinde, onu da söylemek gerekiyor. İlk eşya tercih olarak evet kötü bir tercih ama Doran kılıcının yanına aldığınız tırpan gerçekten iş yapıyor. Bu aynı zamanda sizin oyun erken safhalarında herhangi bir aksiyon yaratmayacağınız anlamına da geliyor. Bakalım bunun hakkını verebilecek mi burada Emperor? Oyun erken safhalarında herhangi bir kayıba uğramadan o tırpanın yüklerini bitirebilmeyi başaracak mı?
Oğlum Ezreal'da dakika 20'den sonra iki eşyasını bitirdikten sonra güç patlamasına uğrayan şampiyonlardan. Aksine Kalista oyunun erken safhalarında güçlü bir şampiyon. Özellikle 6. seviyede ultisiyle birlikte direkt olarak 2v2 savaşları isteyen bir şampiyon.
O da direkt atiklik çizmesine bayağı erken bir de bir yatırımda bulunmuş.
Bu da şunun göstergesi sanırım. Tek başına minyon biçecek koridorlarda olası baskınlara karşı oradan kurtulması daha kolay olması için.
Evet.
Şimdi ormancıların seviyelerine baktığımızda iki ormancı da 4. seviye.
Ve kime bırakacak?
Trick.
Trick'e bırakacak. Dakika 5'te vadinin alametini alan takım G2 oluyor. Şimdi Giants da karşı ormanda kampları çalmaya devam ediyor. Tabii orayı totemleyecekler bir de.
Yine bir kule takası göreceğiz muhtemelen iki takım arasında. Şimdi o tarafa doğru Trick gidiyor ama başı belada olabilir. Çünkü orada bir totem var ve onu şu anda nerede olduğunu Giants ekibi çok net bir şekilde biliyor. O yüzden oradaki hareketlere biraz da dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, Wisdom onun üstüne bir de golemi çaldı rakibin. Alt tarafını tamamen bitirdi. Şimdi Giants ekibi büyük bir minyon dalgasıyla alt taraftaki kuleyi alırken diğer tarafta G2 ise rakibin üst koridor kulesini düşürüyor. Şimdi G2 burada devam edecek mi? Devam ediyor şu anda.
Ama şu an Sonstar herhangi bir şekilde kuleye vurmuyor. Oradaki minyon dalgalarını kuleye yem etmek istiyorlar. Çok da iyi yapıyorlar. Orada bayağı bir minyon dalgası var.
Yalnız burada vadinin alameti güçlendirmesi var G2'nun.
Ama o kuleyi yanılmıyorsam hepsini düşürmeye yetecek mi bakalım. Olduğu kadar.
Olmadığı kadar orada en azından gelen minyonları itti. O da ikinci kuleye kadar ittirebilir o minyonları. Gerçi Ezreal yetişecektir.
O bu arada Trix geldi ortaya.
Evet, orta koridora bir baskın. xpepii kolay bir şekilde oradan çıkmaya başarıyor ama çok fazla hasar aldı üstüne.
Herhangi bir sihirdar büyüsü kullanmadan oradan çıkmayı başardı. Yine tekrardan orta koridora bakacak olursak minyon sayıları şu anda eşit. Yine tekrardan üstüne döndü burada xpepii ama herhangi bir kaybı olmayacaktır. O ortadaki minyon dalgasından gelen tecrübe puanını yanılmıyorsam Wisdom alacak gibi görünüyor. Aynen, Wisdom'a gitti oralarda.
Şimdi Ezreal Tanrıçanın gözyaşını bitirmiş. İki tane de uzun kılıç almış. Diğer tarafta ise iki tane hançer ekliyor çantasına. Kalista ilk eşya olarak muhtemelen Runaan'a da gidebilir. Aslında mahvolmuş kralın kılıcı da alabilir. Biraz açık bir tercih. Şimdi G2 ekibi şöyle bir totemlemek için girdi ama
O derin... Evet. Derin totemlemeyi yapmak istiyorlar ki ejderhaya girecekler. Oyunun erken safhalarında ejderhanın ne kadar çok hasar verdiğini biliyoruz ama buradaki hayalet şu an hem ormancının hem de destek şampiyonu yerini gösterdiği için çok rahat bir ejderha olacağını düşünüyorum ben açıkçası bu G2 ekibi adına.
evet, onu rahatlıkla alıyorlar ama bunun karşılığında eğer Giants üst koridor kulesini alırsa bu takastan üstün çıkmış olacaktır. Aynı şekilde G2 da alt koridor ikinci kulesine ilerliyor. Bir üst savaşı bile görebiliriz eğer takımlar burada ısrarcı olurlarsa, inat ederlerse diyelim. Çünkü bir hayli minyon dalgası var üst koridorda.
Ve iki tarafında ışınlanların olduğunu söyleyelim. Ekstradan ışınlana sahip olan taraf burada G2 ekibi.
Yalnız Ezreal alt koridora bir ulti gönderdi. Bakalım o minyonlara isabet edecek mi? Sadece arkadaki 2 minyona isabet etti. Şimdi Giants ekibi rakibin inhibitör kulesine, üst taraftaki inhibitör kulesine dakika 8'de vurmaya başlıyor. G2 biraz geç kalınca üstüne dönmek zorunda kaldı. O inhibitör kulesinin düştüğünü görebiliriz ve inhibitör kulesini dakika 9'da Giants ekibi alıyor. Üst koridordan. Çok iyi bir rotasyon.
Ve geç kaldılar. Işınlanlarını kullanmayı hiç tercih bile etmediler. Bunu söylemek lazım. Hani ışınlanı kullanıp belki rakibi korkutabilirdiniz. Ama Emperor da burada birazcık zaman kazandığını söyleyebiliriz.
G2 ekibi ejderhayı alınca zaman kaybetti ve bunun bedelini ağır ödedi.
Evet.
Çünkü inhibitör kulesini kaybetti dakika 9'da. Ve üstüne bir de xpepie'ye mavi güçlendirme bırakıyorlar.
Şu var. İlk ejdere karşı ikinci kule takası sorgulanabilir bir tercih. Ama inhibitör kulesi kesinlikle hani worth olan bir şey değil.
Evet.
Burada son zamanlarda görmekten biraz çekindiğimiz bir eşya haline gelen o büyü hırsızını şu an Lulu yapmış görünüyor. Perkz.
Evet, IEM'de Lulu oyuncularının bu eşya dizilimine gittiğini çok fazla rastladık. Viewers'ın üzerine Lich puan.
Lich Bane veya ama Lulu'nun biraz bekleme sürelerini düşürmeye ihtiyacınız var. Çünkü takım savaşındaki işlevselliğinizi had safhaya taşımanız için o erken safhalardaki bekleme süresini olabildiğince erken yakalamalısınız.
Evet, bundan biraz sonra tekrar bahsedeceğiz. Bir savaş çıktı çünkü orada sonstar'ın üzerine çok fazla hasar geldi.
Işından geliyor bu arada.
Perkz orada polimorfunu kullandı.
Sıçrası yok Sonstar'ın.
Son bir vuruş gelecek mi? İlk kan oldu. Perkz almayı başarıyor. Hybrid sıçradı. Godfred de sıçrayla cevap verdi ama Wisdom yetişiyor oraya. Perkz de sıçrasını kullandı. Güzel bir kick geliyor orada Lee Sin'den ve takım arkadaşını kurtarmayı başarıyor. Çünkü arka taraftan gelen de bir Nidalee vardı ve G2 böylelikle ilk kan almayı başarıyor ve alan isimse Lulu.
Bu arada Perkz orada sıçrasını kullandı ama ışıltılı oku kaçırınca <laughs> yavaşlatmayı başaramadı. Muhtemelen o da çok şaşırmıştır bu işe.
Evet, bu arada Lulu'dan bahsediyorduk. Aslında Viewers'ın marifeti %10 bekleme süresi veriyor. Lich bu anda %10 bekleme süresi verdiği için o yüzden bu iki eşya arda arda tercih ediliyor.
Evet.
O Morello'nun verdiği %20 bekleme süresine eşdeğer olması için bu arada Godfred'in üzerine çok fazla hasar ve Kiki son vuruşu yapıyor. Bir skor daha gelebilir. Arka taraftan smittyj geliyor. Diğer tarafta Lee Sin'e düşürmeyi başardı. xpepii biraz arada kaldı ve Perkz bir skor daha almayı başarıyor. Trick üzerine atladı rakibinin ama geri çıkması lazım. Çünkü rakibinin, özür diliyorum, kendilerinin manası çok az. Yan tarafta.
Ki dürtmeye devam ediyorlar bu arada.
Evet, bir de ölüm cezası geldi smittyj'nin üzerine ama devam etmeyecek. G2 ekibi son bir dakikada 4 skor almayı başardı. Üst koridordan ve ikinci kulenin canını da yarısına kadar indirmeyi başarıyor.
Ki o arkadan gelen xpepii ne yaptığını ben açıkçası anlayamadım. Ultisini kullanmak istedi ama hani rakip oyuncular onların zaten farkını totemden görmüşlerdi xpepii. Buna hazırlıklıydı G2 ekibi. Ve direkt oradan senin de söylediğin gibi 4 skor alarak buradan çıkmayı başardılar.
Evet, her şey Nautilus uğruna başladı.
Ki burada gelen ışından bütün her şeyi bozuyor perkz tarafından. Direkt Giants ekibinin hakkındaki strateji ve yapmak istediklerini, burada ise Perkz'ün sıçra ışıltılı okunun <laughs> direkt havaya gittiğini görüyoruz. Arkasından ise burada birazdan ekstra iki skor da almayı başaracaklar.
Evet, Poppy de şu anda alt koridorda.
Evet.
O da ışınlarını kullanacak buraya. İki ışınlan.
Direkt, evet, iki ışından aynı yere iki ışından kullanmayı başarmışlar ama
Aslında çok da iyi gelmişler ama
Godfred burada biraz aceleci davranmış. O arada direkt iki oyuncu çıkarmayı başarmış burada. Giants, G2 ekibi. Yani biraz daha beklemeleri gerekiyormuş.
evet.
Biraz fazla aceleci davranmış burada Godfred. Yani hiçbir şeyin uğruna ölmüş.
Evet, hem de 4. seviyeydi. Rakibi 8-9. seviyeyken şimdi Kikis'in üzerine gidiyor Giants ekibi ama ses dalgası kaçınca devamını getirmediler. Wisdom bir de ulti kullandı Kikis'e.
Biraz anlamsız bir ultiydi açıkçası bu.
Evet.
Herhangi bir anlamı yoktu.
Ve G2 şu anda oyunu domine etmeye başladı bile. xpep'in üzerine bir de mızrak tutunca hemen oradan geri çıkmak zorunda kalıyor. Orta koridor kulesini de aldıktan sonra ikinci kuleye vurmaya başlayacak G2 5 kişilik bir ekiple.
Oh, yalnız o mızraklar can yakmaya başlamış. Trick tarafından.
Şu anda arada 4 seviye var. Bir de Godfred'le 9. seviye Nidalee. 5. seviye Braum.
O da ikinci eşya tercih olarak yanılmıyorsam asırlık sopaya doğru yola koyulmuş. Koruyucu katalizörünü almış ama Wisdom şu an kötü bir yerde yakalandı. Sıçrası var.
Ve Trick sıçradı. Aynı şekilde Wisdom da sıçrayla karşılık veriyor. Ve orta koridor ikinci kulesinin vadinin alametinin güçlendirmesiyle birlikte G2 aldı ve 5 kule aldı. Daha dakika 13'te.
Ki rakibin de 4 kule aldığını belirtelim. Ki bunlardan bir tanesinin de inhibitor kulesi olduğunu belirtmekte fayda var.
İnhibitör kulesi.
Ama oyunun genel kontrolünü şu an G2 ekibi eline almış gibi görünüyor.
Hı.
Harita hareketleriyle beraber.
Evet, o ejderha sonrasındaki rotasyonda Giants öndeydi biraz.
Şu var, yani Kalista o atiklik çizmesini yaptığı o 900 altınlık yatırımın ben onu çok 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 yararladığını düşünüyorum. Çünkü üzerinde şu an nişancı yayı ve vampirik asa var. Yani almak istediği eşyadan şu an çok uzakta ki hani alacağı eşya da o kadar pahalı bir eşya değil zaten.
Evet, Ezreal da çok ilginçtir ki Tanrıçanın gözyaşı üzerine pırıltı ve kazma alıp Bilgewater Palace eklemiş.
Ne bulduysa almış.
Yani o alışa geldiğimiz buzdağın eldiveni ve mana verenini bitirmeden bir tane Bilgewater Palace eklediğini görüyoruz. O da 1650 altın. Gerçekten bir hayli zaman kaybettirecek Emperor iki önemli eşyasını bitirmesi için.
Ve şunu da söyleyeyim, tırpanın da yüklerinin bitmesine 5 minyon sayısı kaldı. Ondan sonra cebine ekstradan bir 300 altın, 350 altın koyacak. Ki eşyayı da satarsa bu 520 altınlık bir meblağa tekabül ediyor. Bakalım o eşyayı satacak mı yoksa sadece üstünde tutmaya devam edecek mi?
Evet, Ezreal'ın da şu anda henüz bir çizme almadığını görüyoruz. O da 121 minyon biçmiş. Şu anda nişancılar minyon konusunda biraz geride çünkü oyun çok hareketli.
Evet.
Oyunun başından beri rotasyonlar devam ediyor. Kule alma yarışı devam ediyor.
Bakalım o tırpanın yükleri şu anda bitti. Şu anda da üstü dönüyor. Bakalım eşya tercihleri ne olacak burada Emperor'ın. Ki minyon sayısı da bayağı bir önde olduğunu söylesek yanlış bir cümle kurmuş olmayız.
Evet, mana verenini bitirdi. Ve üstünden çıkıyor. Bir tane de görüş totemi ekledi. Şu anda 3 kişi de görüş totemi var. G2'da orta koridor, nişancı ve üst koridorda.
Ki oyunda da onlar için şu an tek kalan objektiflerden bir tanesi de üst koridorun ikinci kulesi. Yani onun için bir girişimde bulunabilirler ve bu üzerindeki pembe tutanlarla beraber bu rakibin ormanını kapatabilirler. Onları kör edip üst kuleye oynamaya çalışabilirler. Onun dışında yapacakları herhangi bir rotasyon şu an haritada mevcut değil.
Evet, Nidalee'nin aldığı yüzüğe bakacak olursak o da Mejai'ye doğru ilerliyor. Ve Azir'in oradaki kulesinde trick yok edecek. Ekstradan 50 altında cebine koymayı başardı. Şimdi G2 ekibi üst koridordaki kuleyi istiyor haliyle tabi. Tüm iç kuleler düştüğü için, sadece üst koridorun iç kulesi kaldığı için onun da canı bir hayli azdı. Şimdi göreceğiz, evet %40 civarında bir canı var.
Tabi burada Giants ekibinin bu kuleyi ben açıkçası vermesi gerektiğini düşünüyorum. Kule de şu an yanıyor zaten o ejderhadan gelen güçlendirmeyle. Çok rahat bir şekilde burada G2 ekibi kuleyi hanesine yazdırmayı başardı ve altın farkı da bence oyunun bu dakikası için çok büyük noktalara ulaşmış gibi görünüyor.
Evet, 7000 altın. Ve bir an için Baron mu dedim ama dakika daha 17. Vadinin alametini orada bir kez daha G2, hatta üçüncü kez alacak.
Üçüncü kez ve son kez olacak muhtemelen.
Yalnız Giants şöyle bir yaklaştırıyor çünkü arka tarafa Nautilus ışınlarını geliyor.
Işından geliyor.
Aynı şekilde Poppy de kullandı ama biraz geç kalmış olabilir. Kikisi 3 kişinin arasında, yalnız yukarıda Perkz birebir de Lulu'nun yardımıyla Azir'i almayı başardı.
Perkz.
Ve
Perkz sıkıştı bu arada orada Azir'in askerlerine.
şimdi smittyj'nin üzerinde bir yavaşlatma etkisi var ama Poppy çekicini sallayarak attı. Thresh gelebilecek mi diye bakıyorum ona. Ölüm cezası tutmuştu ama gelemedi. Nautilus ultisini kullanan smittyj'ye çok fazla yetenek kullanıyor.
Oh.
Emperor da sıçradı. Yalnız Godfred şimdi arada kalan isim. Çok az canı var. Emperor devam ediyor Lulu'nun ultisiyle beraber. Şimdi ölüm cezası tuttu Wisdom ama devamı gelmeyecek. Çünkü canı full ve tank bir durumda. Burada 3 kişiyi katletmeyi başardı G2 ekibi.
Yalnız o Young Bank'tan da öyle bir kafa sallayış hareketi geldi ki hani ben de bunu planlamıştım zaten <laughs> der gibi.
Ve
Tekrardan
Lulu da Lich puanını bitirmiş. Şimdi de vadinin alametine kaldığı yerden devam edecek G2. Baron'un çıkmasına da yaklaşık 2 dakika var.
ki bu üçüncü alametler olacak G2 ekibinin ve genel olarak da yani bu objektiften 750 altın kazandıklarını söyleyebiliriz takım olarak.
Evet, altın farkı da böylelikle 8000'e ulaştı. Ve savaşın tekrarını izliyoruz burada.
Çok güzel bir açıdan gelmiş burada kikis. Aynen.
Burada xpepie'ye bakalım.
Evet. İşte yukarıda perkz tarafından yok edildi ama son vuruşu trick mızrakla yapmış burada. Çok güzel mızrak. Ondan sonra ise perkz ise burada <laughs> Azir'in ultisini orada sadece dans ederek tepki verebilmiş. <laughs> Ardından ise smittyj'nin Nautilus ultisi ve
Yalnız burada ölüm cezası tutuyor. Devamlı getiremiyor ölüm cezası çünkü o range'den, menzilden çok fazla uzaklaştığı için
evet. Şu var muhtemelen bir de havadayken o kitle kontrolüne maruz kaldığı için de yere indiğinde de ölüm cezasının muhtemelen süresi bitmiştir. Emperor da burada içeri flash atıyor çünkü içeri sıçra atıyor. Üstüne gelen Lulu ultisiyle beraber evet.
rakibini havaya savurmaya başararak skoru alıyorlar.
Ekstradan da bir Braum skorunu da ceplerine koyuyorlar.
Şimdi G2 ekibi rakip mavi güçlendirmeyi çaldı ve kuşatmaya başlayacak. Bu arada sıçra ölüm cezası geldi. xpepii ultisini kullanmış Perkz'ün üzerine. Perkz de ultisini kullanıyor bu arada. Özür diliyorum.
Sıçrasını kullanmış.
Evet, sıçrasını. Thresh kullanmamış sıçrasını. Perkz kullanmış. Onun da ultisi hala mevcut ve alt taraftan vadi alameti güçlendirmesiyle birlikte kuşatmaya devam ediyor. Şimdi kikis xpepii yakaladı. Ultisini de kullandı ama arada kaldı.
Nautilus ultisi.
Nautilus'e Lulu ultisini kullandı. Ona biraz daha can kazandırıyor ve bu inhibitörü almak üzere bir şeyler yapması lazım Giants'ın. Evet, rakibine bedavaya inhibitör verdi ve daha sonrası savaş yalnız Perkz'e çok güzel bir insek geliyor Lee Sin'den. Arada kalan isim Lulu. İlk düşen hedef Lee Sin, daha sonrasında Lulu oluyor. Savaş devam edecek.
Trick yalnız parçalıyor şu anda.
Trick arka tarafta rakibinin üzerinde tek başına yalnız bir tane daha meydanda yükü birikirse Trick sersemleyebilir. 2'de 2 yapan bir Emperor ve erken dakikada dakika 20'de Nexus kulelerine vurmaya başlayabilir. Şimdi kikis godfred'i kovalıyor ve
<laughs> Aradaki duvarı bile dinlemedi yani.
dakika 20'de katliam yaptı hem de rakibin üstünde.
Ve bu aynı zamanda onların adına oyunu bitirme şansı. Bakalım bunu kullanabilecekler mi dediğimiz anda da iki tane Nexus Kulesi zaten bu arada direkt yok edildi G2 ekibi tarafından.
Evet, G2 için çok kolay bir galibiyet oldu bu. Giants'a karşı bir şeyler yapmaya çalışıyor Wisdom ama bu yeterli olmayacak ve 20 dakikada galip geldi.
Ki yani altın farkında 8000 altın dolaylarının olduğunu söyleyelim. Bu son G2 ekibinin ittirmesi başlamadan önce çok güzel oynadılar. Rakibinin o koridor değişikliğine çok güzel cevap verdiler. Kalista Braum ikilisinden kaçmak onlar için çok önemli bir noktaydı ve bunu başardılar. Oradan kaçtıkları gibi Ezreal'in zaten direkt eşya dizilimini gördüğünde neden kaçtığını anlayabiliyorsun zaten. Hani oradan kaçtılar. İlk üstlerine döndüler. Tırpanı aldı. Tırpanın da verdiği işte ekstra altınlarla beraber oyunun son raddesine kadar götürmeye başardılar. Taktiksel anlamda G2 her istediğini yaptı bu oyunda. Ve Giants'ı da kendi oyununu belli bir noktadan sonra kabul ettirmeyi başardı.
Evet, Ezreal senin de dediğin gibi seviye ve altın kaybetmek pahasına o koridor değişikliğini istedi ve bunu daha sonrasında çok iyi değerlendirdiler. Çünkü Kalista oyunun erken safhasında özellikle Ezreal'a karşı çok güçlü bir şampiyon ve Kalista'nın bu gücünü ortadan kaldırınca bir de iyi oyunlarını oynayınca ki G2 şu anda Avrupa LCS'in oyunun erken safhasında en agresif oynayan takımı.
Kesinlikle. Ve ışınlan kısmında ise Giants'tan daha iyi iş yaptıklarını söyleyebiliriz. Özellikle o hani Sonstar'ın ultisini kullanıp Ece'nin çağrısını kullanıp Nautilus kesmeye çalıştıklarında direkt hemen ışınlanını kullanarak burada Perkz müthiş bir oyun okuma yeteneğiyle beraber skoru almayı başardı. Ve etrafı devamında ise yani 2 dakikalık bir takım savaşının sonunda ise olay 4-0'a gelmiş, hatırlayacaksın. Bir de üstüne kule eklemeyi başarmışlardı. Oyun zaten kısmen orada kopmuştu aslında.
Evet ve böylelikle günün ilk maçında galip gelen isim G2 oluyor ve liderliğini sürdürmeye devam ediyor G2 böylelikle. Birazdan günün ikinci karşılaşmasına geçeceğiz. Bu mücadelenin adı Elements ve Unicorns of Love olacak. Çok kısa bir aradan sonra tekrar beraberiz.